Evet arkadaşlar, boyayı nasıl hazırlarsınız? Duvar boyası nasıl hazırlanır? Öncelikle duvar boyasını hazırlamak için bir tane güzel karıştırma çubuğumuz olmalı. Böyle güzel karıştırıyoruz. yüzde on su koyacağız boyamızın içine. yüzde on. Hemen suyumuzu da alalım. on litreye bir litre. Bizim boyamız şu anda yaklaşık üç litre olduğu için üç yüz mililitre su koyacağız. Ben gördüğünüz gibi üç yüz mililitre su koyduk. Bu su yeterlidir boyamızı hazırlamak için. Boyamızın içine yaklaşık üç yüz mililitre suyu koyuyoruz. Yani yüzde on. on litre ise bir litre. Bizim boyamız yaklaşık üç litre. Onun için üç yüz mililitre su koyuyoruz. Zaten litremiz şurada yazıyor hemen. Gördüğünüz gibi üç yüz mililitre koyuyoruz suyumuzu. Hepsini koymayın. Bir karıştırın bakın bakın yoğunluğu ne kadar diye. Evet, böyle güzel. Hiç su izi kalmayacak şekilde karıştırıyorsunuz güzelce çubukla. Ondan sonra boyamız hazır oluyor arkadaşlar. Yaklaşık bir üç dakika, yavaş yavaş olursa beş dakika boyanızı karıştırın. Yavaş yavaş hazır oluyor zaten, bakın. Yavaş yavaş boyamız hazır. Yaklaşık bir beş dakika karıştırın böyle. Boyamız hazır. Unutmayın, yüzde on su koyuyoruz arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.